Efsane Hakkı Bey birazdan burada olacak. Bakalım bugün neler olacak? Hemen bir çizelgemizle hatırlatmayla başlayayım Yılmaz Kocasoy'un hikayesine. Çünkü hakikaten ailede herkes iki kere mağdur. Oğlu Metin'in kızı Özge'yi, kızı Zülfiye'nin oğlu Haydar kaçırdı. 15 yaşındalar ikisi de ama Özge'yi 1,5 ay önce Çağan isimli yine amcasının oğlu olan bir çocukla... Çağan kaç yaşında bu arada?
Yaşını bilmiyorum ablacığım.
Yaşını bile bilmediğin kızı verdin, nişanladın.
Ya şimdi öyle bir şey ki. Girmişler evde konuşmuşlar. Onlar yakaladılar benim kızımı çünkü. Başka bir yere gidiyormuşlar.
Tamam Yılmaz Bey, sen bu Çağan'ın ailesinden ne kadar başlık parası aldın?
He. Hiçbir para yok ablam. Bizde başlık yok. Var başlık, evet, yemin ederim.
Doğru söyle.
Başlık var ama ana sütü vardır. Ben 4 tane kız verdim, 5 kuruş para almadım.
Süt parası. Peki süt parası aldınız, verdiniz mi? Bu Çağan için verdiler mi sana süt parası?
Hayır, daha hiçbir şey yok. Öyle bir şey yani, söz, nişan. 2 sene sonra artık yani
O zaman mı o süt parası falan verilecek?
evet, o da ne biliyor musun yani? Annesine bir tane altın.
Ha, peki. Şimdi dediğim gibi ailede herkes iki kere mağdur. Zülfiye'nin oğlu Haydar biliyorsunuz. Zülfiye kocasından boşanıyor. İddiaya göre kötü bir boşanma gerçekleşiyor 8 yıl önce. Babaanne 4 çocukları var ama biri Zülfiye'nin yanında, diğer 3 çocuğa Haydar'ın babaannesi Aygül bakıyor. Sözde Haydar'ın aklına bu Özge'yi kaçırma fikrini de babaanne Aygül sokuyor. O da gelininin oğlunu bırakmasından dolayı intikam deniyor ama bilemiyorum. Şimdi Zülfiye telefonda, onun oğlu biliyorsunuz kaçırdı. Zülfiye, oğlunla aran nasıldı Haydar'la, görüşür müsünüz?
Ablacığım görüşüyorum. Ben İstanbul'a gidip görüyorum çocuklarımı. Onlar buraya geliyorlar.
Hı.
Ama benim çocuklarımdan sıkıntım yoktu yani.
Peki sen de Zonguldak'ta mısın?
Hani babaannesi... Evet.
Evet, Zonguldak'ta benim yani.
Evet, ben babamın yanındayım. Alt üstte oturuyoruz biz.
Evet.
Tamam, bayramda Haydar kalktı İstanbul'dan Zonguldak'a bayramlaşmaya geldi.
Hayır, ondan bir ay önce geldi benim yanıma. Ben cezaevinden çıktım.
Sen, evet.
Cezam vardı ablacığım benim. Benim çocuğum yanıma geldi. Bir aydır benim yanımdaydı çocuğum.
Ha, bayramdan bir ay önce geldi.
Bayramdan önce demiştim abla zaten az önce ben. Bayramdan
Tamam, ben
Evet.
önce.
anlamamışım onu.
Evet.
Senin yanında mı kaldı Zülfiye?
Evet, benim yanımda kaldı çocuğum. Benim yanımda da bir ay 2 ay kalacaktı. Bayramdan sonra ben biletini kestirip gönderecektim.
Tamam, bu arada kuzeni oluyor Özge. Özge ile bu bir ay içinde kuzen kuzen gezdiler, tozdular, normal davrandılar mı?
Evet, evet. Evet, parka gidip geliyordular. Biz gidiyorduk beraber. AVM'de bir şeyler yiyip geliyorduk. Hiç böyle şüphelenecek bir durum yoktu.
Bu Özge'nin sözlüsü Çağan bu bir ay içinde hiç gelmedi mi peki Zonguldak'a?
Geldi, geldi ablam geldi.
Nişanlısı mı?
Geldi.
Geldi.
Geliyor, devamlı geliyor zaten.
Devamlı geziyorlar beraber zaten
Nişanlısı devamlı bizde.
Nişanlı da Ankara'da yaşıyor bu arada.
nişanlısından. Evet, Zonguldak'ta da evi var mahallemizde.
Peki Çağan geldiğinde Çağan, Haydar, Özge
Çağan değil o çocuğun da babam yanlış vermiş ablacığım.
ne adı?
İsmi vallahi bir tuhaf, Çağan değil de babam yanlış vermiş herhalde ismini.
Çağan diyor, nasıl artık onu da mı yanlış versin, yaşını bilmiyor da nişanladığı kızın torununun nişanlısı.
Yeter Kocasay'a sorarsanız düzenli isim alırsınız ablacığım. Onu yanlış vermiş çünkü.
Tamam, şimdilik ben Çağan diyeceğim, başka isim bilmediğim için.
Tamam.
Yani bu
Biz de öyle biliyoruz zaten abla,
Tamam.
bir ay içinde Çağan, Haydar, Özge beraber de gezdiler mi?
biz de öyle biliyoruz. Gezdiler ablam, gezdiler.
Evet, evet.
Aa.
Gezdiler ablacığım, gezdiler.
Allah Allah.
Allah Allah ya.
Evet gezdiler ablacığım.
Yani biliyor ki Haydar, Özge Çağan'la sözlü. Bunu da biliyor.
Evet biliyor. Evet kardeş kardeşi böyle kuzen gibi gezdiler.
Ha bir de kaçmış yani kız yani. Tamam yaşı küçük ama kaçtığını da biliyor.
Evet.
Seviyorlar güya yani.
Peki şimdi bu Haydar'la Özge hani Luna Park'a gittiler ya, o gün yanlarında Çağan yok mu?
Evet. Vardı ablam,
Var, var.
Çağan da var.
varmış ama ayrılmıştan onlardan.
Niye ayrılıyor sözlüsünü bırakıp da?
Ayrılmış o çocuk artık bir yere mi göndermişler, ne yapmışlar onu?
Aa, nasıl olmuş?
Ablacığım ben bir şey anlatabilir miyim?
Evet.
Nasıl olmuş Zülfiye?
Ben anlatayım. Bunlar bize geldiler. Babam hastaneden geldi. Dedim ki bugün Luna Park'a gidilmeyecek.
Hı.
Bunlar nişanlısı, benim oğlan Luna Park'a gitmişler. Bizim haberimiz yok.
Hı.
Ben de babama çorba pişirip yukarı çıkacağım.
Evet.
Baktım çocuklar evde yok. Baba çocuklar nerede dedi. Ben bilmiyorum kızım dedi. Ben de kötülük içimden yani düşünmediğim için umursamadım. Aradan saat 3-4 saat geçti. Kardeşim aradı beni. Metin Kocasoy.
Hı.
Kardeşim dedi çocuklar yok dedi. Ne diyorsun abi sen dedim. Yok dedi. Ben de geliyorum. Luna Park'a gittik. Aradık aradık yok. Sahillere baktık yok. Nişanlısına soru yok. Ben de burada bekliyordum. Onlar burada diye arabaya biniyormuşlar. Ne çarpmış arabalara.
Evet.
Ya böyle yapılacağını hiç sanmıyorum. Kurban oldum ablam. Ben çocuklarıma sesleniyorum. Yeğenlerime sesleniyorum. Neredeyseler bize, iyiyseler bize bir ses versinler. Biz perişan halde olduk artık.
Nerede olduğu belli işte. Aygül çıkaracak benim kızım abla. Aygül de saklıyor. Oraya gittim ben, tuttum. Bir araba tuttum gittim. Sopaların üstümüze geldiler bir de.
Yani
Aygül Duman da bağlansın. Aygül Duman da bağlansın oraya. Çocuklar ondaysa.
Bağlanmaz ki makine makine.
senin
Ha Aygül.
Programı bitirir.
eski kayınvaliden Haydar'ın da babaannesi oluyor.
Evet, 3 tane vekalet ben babaanneye verdim. Bakamadığım için, durumum olmadığı için.
Ya ben şeyi merak ettim. Şimdi kızı bulamadınız, Haydar'ı da bulamadınız. Çağan da diyor ki ben burada duruyordum. Herhalde Çağan da küçük bir çocuk ki <clears throat> böyle bir onları hani kollayayım edeyim öyle bir şey de burada durmuş, nişanlısını alıp götürmüşler mesela.
Eve geldi çocuk, eve geldi.
Vallahi ben bilmiyorum ablacığım.
Çağan eve geldi.
Ben bilmiyorum.
Sonra Çağan ne yaptı peki? Aldı başını.
Eve geldi, bunlar yok dedi.
Evet.
Ondan sonra biz aramaya çıktık yani can.
Sonra Çağan çekti gitti Ankara'ya mı? Ailesinin yanında mı şimdi?
Hayır gitmedi, yanımızdaydı çocuk, yanımızdaydı.
Zonguldak'ta hala.
Şu an hala Zonguldak'ta mı?
Hayır gittiler, Ankara'ya gittiler.
Evet.
Ankara'ya gittiler.
Evet gittiler.
Peki artık herhalde attı nişanı falan.
Tabii, tabii attı.
Yani ister mi artık yani?
Tabii canım.
Evet, evet ablam, evet.
Ya bu nasıl bir şey ya? Yani
Benim çocuk ablacığım, benim çocuğumu kim süründürürse bunun cezası. Benim çocuğum bununla akıllı yok yani. Kuzen bunlar ya. Benim çocuğumun aklına gelip de alıp gitmez.
Ama senin çocuğun Haydar'la oyun oynuyor. Video çekmiş ve sosyal medyada paylaşılmış. Bir de onu böyle düşünelim.
Tamam ben de gördüm abicim.
Yani zorla oynatılan bir kız da değil yani.
Hocam ben de gördüm. Hocam ben de şikayetçi oldum kendi evladımdan. Babamla İstanbul'a gittim. Karakolda ifadelerim var.
Evet, evet.
Yani kayınvalidem bunu saklıyorsa çıkarsın ortaya. Biz artık bittik ya. Biz kardeş kardeşe düşman olacak ya.
ya Metin'le aranız nasıl?
Bunlar daha bebek ya. Ben de bak. Hocam bunlar daha bebek ya. Bunlar çocuk da ya.
Doğru.
Çıkarsınlar artık. Yeter biz yorulduk ya.
Peki Metin,
Ben kendi evladım yaşıyor mu yaşamıyor mu onu da bilmiyorum.
Zülfiye abin mi oluyor Metin, erkek kardeşiniz?
Evet abim oluyor.
Abinle aranız nasıl peki şimdi? Bozuldu mu?
Abim bana bir şey demiyor. Bana abim hiçbir şey demiyor ama ben vicdan hesabı çekiyorum. O da yeğenim, o da evladım.
Hayır şöyle diyebilir çünkü senin yanındaydı Haydar. Alt katta da dedesiyle Yılmaz Bey'in yanında da Özge yaşıyor. Biraz uyanık olsaydın, gözün açık olsaydın da diyebilir yani.
Evet.
Ama bir şey şüphe yok ki ablam, şüphe yok.
Ama ben çocuğumu okutuyorum. Ben çocuğumu...
Ha.
Ablacığım ben sabah 8.30'da gidiyorum. Ben 12.30'a kadar okuldayım. Öğlen yemeği getiriyorum evden. 2.30'a kadar ben çocuğumu bekliyorum. Ayder Duman'ı ben okutuyorum. Ben okullarda bekliyorum. Ben devamlı bunlarımı gözetleyeceğim. Zaten benim psikolojik sıkıntılarım var.
Bir de yani aklına gelmez ki ikisi de 15 yaşında kuzen bunlar.
Tabii. Tabii canım.
Yapsa yapsa gider işte bir kahve içer, tost yer, Luna Park'ta kaydırakta kayar. Yani bunların akıllarına bu evliliği sokan, nişanlılığı sokanlar da kabahat zaten. Baktığın zaman.
Tabii.
Valla kayınvalidem araba yollamış. Bize öyle duyum geldi.
Hı.
Çocukları özel arabasıyla aldırmış. Benim çocuğumun aklının ucundan geçmez ya. O da bebek, o da bebek daha ya. İşte ufaklar.
Sana hiç peki sende kaldığı süreçte bu Özge ile de hani geziyorlar, tozuyorlar, kuzen Çağan da yanlarında. Sana hiç Özge'den hoşlandığını falan söyledi mi Zülfiye?
Hiç söylemedi ablam, hiç söylemedi. Hep akıl verirdim onlara, hep akıl verirdim abla.
Ya işsiz. Bu Çağan Zonguldak.
Siz kuzensiniz, yanlış bir şey yapmayın, siz yeğensiniz. Hiç yani bir şüphem bile olmadı ki ben de onlara göre.
Özge ile aran nasıldı peki? Sen hala oluyorsun ya.
Özge'yi, ablacığım Özge elimizde büyüdü. Onun babası, annesi ufak da ayrıldılar.
Hı.
Babamın yanında büyüdüler. 24 saat benim yanımdaydılar. Ben çok seviyordum yeğenimi. Benden her şeyini paylaşırdı, her şeyini söylerdi.
Peki bu Çağan'ı gerçekten böyle hani biz 15 yaşında istekli olduğunu bilsek bile bunun gerçek bir istek olmadığını zaten biliyoruz. Yani o yaştaki duyguların gerçek olmadığını ama Çağan'la ilgili sen bir hala olarak seninle konuştuğunda ne diyordu?
Evet.
Ben onları bilmiyorum ablacığım ben. Ben onları bilmiyorum.
Ama her şeyi paylaşırdı diyorsun. Belki de ya mecbur kaldım hala, beni nişanlamaya zorladılar. Ben aslında istemiyorum falan böyle bir şeyler söylüyor muydu?
Hayır, hayır öyle bir şey demedi. Hala dedi, hoşlandım ben ondan dedi. Onu dedi sevdim ben dedi. Nişanlandık dedi. Kızım ne nişanlandın sen dedim. Böyle tayyalı biz seviyoruz birbirimizi dedi bana.
Ondan sonra da nişanlısını Luna Park'ta bırakıyor. Kuzeniyle beraber bir araba geliyor. Bir arabayı kullanan kişi de en az 18 yaşından büyük olması lazım. Belli ki kaç kişilermiş arabada?
Ablam isimlerini verdim ben size. 3-4 kişiymişler. 2 kadın varmış, 2 tane erkek.
Ellez, ben vereyim abla. Ellez
İsimlerini verdim ben ablam, verdim.
Evet.
Duman. Ellez Duman, Murat Duman.
İsimlerini verdim ablam.
Peki bu arabadaki kişilerin de bir akrabalığı var mı Aygül'le falan?
Var tabi var.
Var. Kayınının çocukları.
Nesi ol?
Kayınının.
Ha, diğer oğlunun çocukları yani. Aygül'ün diğer oğlunun çocukları. Sen...
Hayır.
Hayır.
Kocasının çocukları. Kocasının kardeşinin çocukları.
Kardeşini.
Ha, anladım, anladım.
Kayınının çocuğu.
Peki, şimdi Aygül Hanım telefondaymış. Aygül Hanım merhaba.
Dinle artık onu sen.
Merhaba, iyi günler, hayırlı yayınlar.
Konuşturmaz.
Teşekkür ederim. Aygül Hanım, bu Özge ile Haydar'ı ortaya çıkaracaksın.
Vallahi Özge ile Haydar ortaya çıkarak kişi orada kendi insanlar, ben çocuğumu buradan cezaevinden çıktı 3,5 ay önce ben çocuğumu annesinden dayısını oraya gönderdim.
Hı.
Çocuğum ben cezaevindeydi daha evvelden.
Evet. Evet.
Cezaevinden çıktı biraz psikolojisi düzelsin diyerekten.
Bütün aile de
Annesi de mide
Haydar mı
cezaevinde.
ameliyatı oluyormuş.
cezaevinden çıkmış?
Yok,
Haydar mı
Ben
Haydar'ın annesi.
cezaevinden çıktı?
evet, o da cezaevinden çıktı.
Hırsızlık yaptırıyor, hırsızlık.
Haydar 70 gün cezaevinde yattı çocuk, cezaevinden çıktı.
Bu kadın.
Ha, ya Yılmaz Bey, diyorsun ki o da hırsızlık yaptı girdi.
Dinliyor musunuz?
Senin kızın da cezaevinden çıkmış. Onun kocası, eski kocası cezaevinde. Ne oluyor?
Benim kızım bunların için işte. Bunlar yaptı, bunlar.
Ama bu bak Aygül Hanım.
Bunlar abla. Bunlar yaptı. Bunlar katler, katler bunlar.
Aygül Hanım, senin o oğlun
Benim kızımı çıkarsın.
Ablacığım ben...
Haydar'ın babası.
Benim kızımı çıkarsınlar abla. Çıkarsınlar. Benim kızım bunlar da.
Buyur.
Benim kızım bunlar da yok da. Niye 10 dakika sonra telefon açıyor bana, 5 dakika sonra?
Beni dinleyeceğiniz telefonu kapatayım ben efendim.
Nereden açıyor?
Yılmaz Bey müsaade et de bir anlayalım. Evet, gönderdin Zonguldak'a.
Gönderdim. Orada çocuk 2-2,5 ay kaldı. Ben çocuğu günlük arıyorum soruyorum. Günlük arıyorum soruyorum. Babaanne iyiyim şöyle böyle. Hiçbir sıkıntı yoktu. Biliyor ki bu bayram ikinci günü olunca çocuklar AVM'ye mi gidiyor, gezmeye mi gidiyor? Gidiyor da orada kuzen kuzen gezmeye gidiyor da çocuklar orada ne yaptıysa bu kız daha evvelden birden nişanlanmış, zorla verilmiş. Adam evlenmiş, boşanmış. 18 milyar başlık yapmış, masraf etmiş. Bu kız ona zorla ben vermişler. Bu da ona ben daha önce çocuğumla konuşuyoruz. Bundan 2 sene önce Haydar'la Özge sevgiliydi.
Kim
13 yaşında.
Sevgiliydi. Sonra
sevgiliydi?
Ne?
bunlar bir şey oldu,
Bak,
2 sene
ayrıldı.
bak,
önce 13 yaşındayken.
İki sene önce bunlar sevgiliydi birbirleriyle.
bak, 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 dinle, dinle. Dinle, dinle. Yalan makinesi bu, yalan, yalan.
Ya birini...
Yalan kesinlikle bak, yalan söylüyorsa bak Hacı
Yalan makinesi, yalan.
Aygül Hanım.
Bektaşi Veli bak felç etsin. Sen yalan konuşuyorsun.
Yalan makinesi bu.
Dur.
Sen 4 çocuk anası kızını benim oğlumdan sondan Ayırdın, götürdün kızını, sen sattın.
Bak hala demek ki senin...
Dört çocuk anası kızını götürdün sattın. Dört çocuk anasından ayırdın kızını sen.
Bak Aygül Hanım, bak Aygül Hanım bir alın sesini.
Oğlunu sevmiyor, sevgilisi var diyerekten kızını
Bir
O öyledir
sattın.
alın sesini.
o.
Bak Aygül hala 8 sene önce, sen haklı çıkıyorsun galiba.
Konuşturmaz abla, konuşturmaz.
Zülfiye de haklı çıkıyor. 8 sene önce oğlundan boşanan Zülfiye ile ilgili konuşuyor hala.
Konuşturmaz abla.
Sen benim oğlumdan kızını boşattın diyor.
Ya?
Demek ki hakikaten ortada bir husumet var.
Var ablacığım, var. Var ablam. Var. Benim kızımı niye bu hallere götürdü? Şimdi oradan onu çal, bunu çal. Cezaevinde yattı benim kızım. Cezaevinde bu Zülfiye. Bunlar için.
Şimdi yetiştirdiği oğluna bakıyorsun. Yani Zülfiye'nin eski kocası Haydar'ın babasına, o hala
Ya. O da cezaevinden çıktı. Torunum.
yıllardır cezaevinde. 15 yaşındaki Haydar'a bakıyorsun. Cezaevinden yeni çıkmış hırsızlıktan.
Niye çıkmış? Ya.
Zamanında gelinine sözde iddialara göre hırsızlık yaptırdığı için cezaevine girip çıkmış. Bir de diyor ki 2 sene önce onlar diyor sevgili flört ediyorlardı. Yahu ikisi de 13 yaşındaydı. Birisi İstanbul'da yaşıyor, birisi Zonguldak'ta. Nasıl flört ediyor olabilirler? Flört ediyorlarsa da bunlara niye engel olmadınız? Bunun yanı sıra da Yılmaz Bey diyor ki bu Çağan denen, sen Çağan diyorsun da adı neyse bilmiyorum.
Evet.
Evlenmiş boşanmış, adamın yaşı büyükmüş. 18 bin lirada para almışsınız.
Hayır yok, yemin ederim yok ablam. Bu böyle yani, bu kadın böyle.
Bu kadın böyle de bu Çağan dediğin adam.
Ara sor adamlara, ara sor ablam, var telefonu.
Çağan evlenip boşanmış.
Ya tamam olabilir.
Kaç yaşında?
18-19 yaşlarında bilmiyorum, yaşını da bilmiyorum, inan ki bilmiyorum.
Ya amcanın oğlunun yaşını bilmiyor musun?
Ablam onlar Ankara'da.
İyi de nişan yaparken bu oğlun kaç yaşında oğlunuz diye sormadınız.
Şimdi bunlar bu kaçmışlar, bir daha kaçmasın diye biz ne yaptık? Bunu ben, yani mecburi başvurduk.
Yamadınız, yamadınız o zaman.
He.
Yamadınız. Bunun şeyi bu.
Yama değil ablam.
Dersin ki bir dakika ya, benim daha torunum 15 yaşında. Sen kaç yaşındasın Çağan diye bir sorarsın meraktan.
Dedim. Kızımız kaçıyor.
Ya ben sana kaçmasın sözleme demiyorum. <coughs> Yaşını öğrenirsin.
Tabii tabii.
Mesleğini öğrenirsin. Efendim askerliğini yapmış mı? Efendim daha önce evlenip boşanmış çocuğu var mı? Hiç tamam hemen yamayacağız diye kim bilir kurda kuzuyu mu emanet ettiniz bilmiyorum ki.
Bir de boşanmış. Neden boşanmış?
Ha?
Bir öğren bakalım yani.
Eğer 18 yaşındaysa daha da fena.
Nikah duymadık hocam, duymadık. Öyle nikah falan hiç şeyini yok yani, duymadık.
Peki Aygül Hanım'a dönelim.
He.
Aygül Hanım sen ne kadar benim haberim yok falan desen de bunlar 15 yaşında parasız, pulsuz, çulsuz iki tane çocuk. Bunlara birileri bakıyor.
Benim torunumun çevresi geniş. Buradan tut ta hayvan Saraçlarını yurtta kaldığından dolayı çevresi geniş.
Ay.
Benim davetim de evde kaçıyor kaçıyor gidiyordu.
Ya çevresi de 15 yaşında çocuktur onun. Çevresi şey olmayacak ya.
Tavşantepe çocuk biliyor.
Dinlemez o, dinlemez.
Ben kaç defa müracaatta bulundum. Torunum kayboldu diyerekten torunumun keyfi olmayınca Ben torunuma ulaşamıyordum.
Ya.
Ne zaman ki ben torunumun keyfi yetiyordu, çıkmaya kendi razı oluyor, bana çıkıp görünüyordu.
Aygül Hanım sanki bir şirketin CEO'sundan bahsediyorsun.
Efendim.
Çevresi geniş. Ya 15 yaşında cezaevinden çıkmış adamın, oğlanın, çocuğun.
Cezaevine kavga yaptı, mahallede arkadaşlarıyla kavga yaptı, bıçaklama olayına karıştı.
Ya çocuğun, tam ben niye girdiğiyle ilgilenmiyorum. Cezaevinden çıkmış 15 yaşında çocuğun ne çevresi olabilir? Ya da olsa bile o çevre...
Oluyor, bizden fazla çevresi var, bizden fazla çevresi var.
Ama çevre var, çevre var. Çevre var, çevre var.
Bu yurtta kaldığı için mi? Yani yurttaki arkadaşları mı onun çevresi? Onu mu kastediyorsunuz?
Hayır hocam, hayır hayır. Oradaki çevreyi diyor.
İşte yurttaki arkadaşları, cezaevindeki arkadaşlar
Bak
Bak.
efendim.
cezaevi ve yurt arkadaşları çevresi.
Evet.
Yurt arkadaşlar da var, cezaevi, hadi bu çocuk bizi...
Çocuk esirgeme kurumunda kaldığı arkadaşları ve cezaevindeki arkadaşları.
Evet, ve en son hayvan sarayda...
İşte o çevre bu çevre.
Şu oynuyor bak, soba kurulmuş orada. O ev neresi? Senin evin mi?
Orada Zonguldak'ta benim evim değil ki, orayı ben ne bileyim evi. Böyle Zonguldak'ta onu annesinin evidir, orayı ben ne bileyim ben. Ben çocuğum oradan kayboldu efendim, buradan kaybolmadı ki neyi.
Zülfiye'nin evi mi?
Burası Zülfiye'nin evi mi?
Hiç bunlar hareketine mi şüphelenmediler mi? Bunlar cezaevinde sevgili oldu, bunlar yan yan çarşıya niye gönderiyorlar?
Bilmiyorum ki hocam.
Bunları gezmeye niye gönderiyorlar? Bunları bir araya niye koyuyorlar?
He.
Koymasınlar.
Tamam, özür dilerim.
Benim torunum 5 ay burada, 3 ay orada geçiyor. Annesine düşkün o. Sonra annesine ben devamlı gönderiyorum Haydar'ı ben.
Ya bu kızın bunda gönlü olsa gidip Çağan'la nişanlanır mı sence?
Şimdi valla Çağan'a bunu buna varmasın diye Çağan'a bunu zorla nişan takmışlar. Zorla. Bu kız daha evden
Ha yani
Zorla olduğu şey videoları var, videoları var, videoları zorla değil.
yine kaçtı. Efendim bak. Bu kızın bu ilk kaçması değil. Bu kız defalardır kaçıp kaçıp evi terk edip ondan bundan gidiyor bu çocuk, kız çocuğu. Bak sorunla konuşsunlar bak. Yeminle konuşsunlar.
sen niye İstanbul'dan?
İlk defa değil bu. İlk defa değil bu.
Tamam ilk defa değil. Sen niye İstanbul'dan?
İlk defa kaçması değil. Ben torunum ilk defa mı? Kızın ilk defa kaçması değil bu. Defalardır bu kız kaçıp kaçıp evden mi gitmişti bu çocuk.
Bir saniye bekle.
Ama niye gitmiş, niye? Baba aslında analık koca da babanın da aslında üvey anne var.
Bir saniye.
Çocuğa kim baktı orada? Niye bunu okutmadı? Niye buna sahip çıkmadılar?
Sen niye oğluna, torununa, sen niye torununa sahip çıkmadın?
Niye bunu sokağa bıraktılar?
O da 15 yaşında.
Ben torunum annesine gitti. Annesi beni karakola veriyor göndermeyince. Ben çocuklarımı göstermem, çocuklar dakikadan sonra dakikadan
Velayet onda ama. Bunda velayet.
Bak, bak, bak dinle dinle.
şikayet ediyor. Çocukları bana göstermiyorsun deyin. Anası.
Sen de
Ben anasından çocukları ayıramam, ayıramam.
Aygül Hanım,
Ben %3 kavga ediyorsam çocukların gel ben neyin dedim, hepsi kendim bir saniye.
Aygül Hanım bu oğlanın bir alın siz.
Bak konuşup telefonu kapatırmıyorsa bir söz.
Ama kapatırsan kapat ya. İkide bir de beni bununla tehdit etmeyin. Aa, aldın sazı, aldın çalıp gidiyorsun. Bir araya girelim bir şey soralım. Kapatırım, kapatırsan kapat. Yarın kapına polis dayanacak. Laf mısınız siz de yani?
Konuşturmaz ablam, konuşturmaz.
Kapatırım. Çok korktum ya. Allah Allah. İnsan bir der ki ben de çok üzgünüm ya. Ben de çok üzgünüm. Ben de 15 yaşındaki torunumun böyle bir şey yapmasından dolayı mahcubiyet duyuyorum. 15 yaşında evlilik mi olur? Oğlum geri dön. Kızım neyse işte Özge yapmayın geri dönün bir şey. Yok onun benim kızımı boşadı diye 8 sene önceki mevzuyu getiriyor. Demek ki bir husumet <clears throat> besliyorsun sen de.
Burası Özgül'ün evi diyor. Ya Özgül'ün evi de olsa bunlar kuzen diye orada bir şey var. Yani şimdi bir tek kareyi görünce zannedersiniz ki bunlar baş başa oynuyor. Halbuki belki etrafta başka oynayanlar da var.
Tabii.
Türkü söyleyenler var, bir şey var. Tamam, diyelim ki Özgül'ün evi. Diyor ki bunlar zaten biliyordu flört ettiklerini. Yeter ki Haydar'la kaçmasın diye Çağan'la nişanladılar diyor. İyi de o zaman niye Haydar'a kaçmadı da Ankara'ya kaçtı? O zaman İstanbul'a kaçardı Haydar'ın yanına.
Evet.
O zaman kaybolurlardı. O ne yaptı? Ankara'ya kaçtı.
Evet abla.
Ankara'ya niye kaçtı?
Bilmiyorum ablacığım. Başka birine, yani bunlara da değil o. Başka birine, amca uşakları bizim orada yakın olduğu için polisleri aradık. Polisler bulamadılar bunu terminalda.
Niye kaçtı ama? Bu kız niye kaçıyor?
Ablacığım telefonla görüşmüş birisiyle ama kimle görüştü bilemiyoruz.
O görüştüğü kişiyle değil ama onu kurtaran, bulan kişilerden Çağan'la yakınlaştı.
Aynen aynen böyle yani. O kaçtığı adama ulaşamayınca burada bunu yakaladı yani bizim tayfamız bunu.
Buradan da şu çıkıyor ki Aygül doğruyu söylemiyor. Çünkü bu kızın eğer gönlü olsaydı Haydar'da, Haydar'a kaçardı. <coughs> Haydar'a da kaçmamış, Çağan'a da kaçmamış. Bambaşka birini bulmuş, kaçmış. Zavallı kafasında bir türlü böyle bir şey kurmuş yani bu. Birilerine kaçacak illaki. Evet. Sonuçta da bu Haydar da bunun kafasına girdi anlaşılan. Orada da nişanlıyı bırakıp şimdi de kaçmışlar. Ayrıca da Zülfiye demiş ki bu ev benim evim değil. Bu ev İstanbul'da bu eski kayınvalidem Aygül'ün kayınbiraderinin evi.
Ha.
Şu arabayla gelip de kızı götüren tayfanın evi.
İddiaya göre.
Evet, iddiaya göre.
Yani Haydar'ın amcasının evi oluyor.
Evet.
Haydar'ın amcasının eviymiş. Bu evi de bize göstersinler. Madem bu ev Zülfiye'nin evi, madem onlara ait bir ev değil, bu evi de göstersinler.
Değil ablam değil. Ben bilmem mi kızımın evini? Değil çünkü değil. Değil ablam. İstanbul'da çekilen bu.
Bu Aygül'de bitiyor her şey. Sorum şu Aygül'e. Peki senin bu işte bir parmağın yoksa o arabayı niye gönderdin kalkıp İstanbul'dan Zonguldak'a? O arabanın içinde bulunanlar senin akrabaların, ne işleri vardı o arabanın içinde? Arkadaş bir de çevre diyorlar bunlara. Ne çevresi ya? Hırsızı, arsızı, osu, busu, cezaevi arkadaşları. Bu kızın başına bir şey getirirler bunlar.
Tabii.
Hepsi de 15 yaşında.
Korkuyorum ben ablam. Bundan korkuyorum. Bundan korkuyorum. Yapar bunlar ablam yapar.
Şimdi 15 yaşındaki bir kızla erkeğin, yani çocuğun daha doğrusu evlenmesini bunlar zaten 13 yaşında da sevgililer diye daha böyle bir yasallaştırmaya çalışan bir babaanneden bahsediyoruz. Tabii ki yaparlar bunlar.
Tabii.
Ay kurban olayım hocam.
Saklarlar da,
Tamam bak
Yani
saklarlar da.
ne güzel konuşuyorsun hocam. Tabii ki.
babaanneden bir tane bir nedamet sözcüğü duyduk mu ya?
He.
Yok canım.
Ya çok ayıp. Bir kere onlar kardeş sayılır, kuzen. İkisi de 15 yaşında oğlum, siz deli misiniz haberin yoksa? Dönün gelin kızım, ondan sana henüz koca olmaz.
Çevresi var, onların birinde kalıyordur. Çevresi dediği de sanki iş adamlarından, CEO'lardan oluşan bir çevresi var.
Kendi çevresi ablam. Kendi çevresi.
Ya tövbe tövbe ya Rabbim. Cezaevinden çıkmış kişilerle bunlar aynı evde oturup aynı kaptan yemek yiyorlar. Yarın bir gün maddecisi var bunun içinde, hırsızı var, arsızı var. Bu kızı bir köşeye sıkıştırır, bir şey yaparlar. 15 yaşında çocuk nasıl baş edecek bunlarla?
Tabii.
Bir buradan bir pişmanlık duygusu söyleyin.
Yapmadıklarını ne malum bakayım ablam. Ne bileyim ben kızımı istiyorum ablam.
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz.
Ama çok ciddi bir suç var.
Yapmadıklarını ne malum.
Bu suç sadece bu Haydar'la ilgili değil. Bu çocuğu kaçıran rızası olsa da bakın bu çocuğun rızası yok. Hani rızası var diyorlar da böyle bir rıza yok. Bunu kaçıran götüren o kayınbiraderler, Aygül Hanım hepsi bu çocuk kaçırma suçundan yargılanacaklardır.
Yaşa. Hocam benim.
Bilgileri olsun.
İnşallah. Şimdi bir telefon alıyorum.
Ağzına sağlık.
Bu telefonda da seninle ilgili bazı iddialar varmış Yılmaz Bey. Alo.
Söylesinler.
Alo, buyurun.
Serap Bey,
Benim, buyurun.
iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Uykudan yeni mi kalktınız?
Yok, yeni kalkmadım da ben bu Yılmaz Bey'i tanıyorum.
Ha, nereden, mahalleden mi?
Hayır, uzaktan tanıyorum. Bu torunlarını nişanlayıp nişanlayıp başlıklar alıp geri bırakıyorlar. Bunların her çocuklarını
Karının tayfası, karının tayfası. Bak.
ben kim o?
Doğru mu? Söylediği doğru mu? Önemli olan o.
Hayır ablam, hayır ablacığım. Ben kaç tane torunum var ki? Bir tane torunum var benim.
Serap Hanım.
Kaç tane torunum var?
Bir dakika, bir dinleyeyim. Evet, dinliyorum sizi.
Serap Hanım. Bunun kızlarını araştırabilirsiniz. Kızlarının çocukları telefonculara. Çorum'a kaçtı bunun torunu. Torununu aldılar, başlıkta anlaşamadılar.
Ha.
Öbür torunları yine aynı, kızları yine aynı.
Kızlarını
Bunlar yani normal bir şey. Ben kaçtık çocukları tanımıyorum bak.
da, kız torunlarını da başlık parası karşılığında nişanlıyor.
Evet. Evet.
Sonra vaz mı geçiyor?
Evet, veriyor, evlendiriyorlar, geri geliyor, şey yapıyorlar.
Kaç tane kızım var benim? Sayar mısın?
Kaç tane kızım var?
Saysın bakayım kaç tane kızım var?
Kaç tane kızı var?
İki tane öz kızı var, iki tane üvey kızı var.
Doğru mu?
5 tane.
İkisi üvey diyor, doğru mu?
3 tane sövey.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Yani kadın tanıyor seni.
Tanıyor bunlardan işte ablam, bunlardan. İstanbul'dan, İstanbul. Ben öyle bir şey yapmadım ve yapmam da. Ben kaç yaşında adamım. Alnımın terinden ben çocuklarıma bakıyorum.
Şimdi diyorsun ya hani kızlarından da nişanlıyor, başlık parası alıp sonra ayırıyor diye. Ama bakıyorum Zülfiye evlenmiş, 4 tane çocuk sahibi olmuş. Efendim ondan sonra artık iddiaya göre kocasının madde alışkanlığı ki şu anda cezaevinde sebeplerle o yüzden ayrılmış mesela. Yoksa niye 4 çocuk yapsın nişanlıyken verip de başlık parası karşılığında ayıracaksa. Peki Aygül, aklımdasın Aygül, buradasın.
Ve gözümüz üstünde, sende çıkacak bu çocuklar. Öyle çevre mevre ile bizi kandıramazsın. Onun çevresine de sesleniyorum Haydar'ın. Sizi de yakarız. Yakarlar yani daha doğrusu. O yüzden bir an önce bu kızı karakola teslim edin. Ondan sonrasına bakılır.